Geçen sene ortasında filandı. Bir iki ay, 3 ay kadar konsolide oldu galiba, değil mi? Ondan sonra bir anda patladı gitti yukarı. O trend hala bence devam edecek. Çünkü faiz indirimi var, işte merkez bankalarının oradaki büyük payı var vesaire. Bir sürü şey devam ediyor. O yüzden hala trendin yukarı olduğunu konuşabiliriz. Ama kısa vadede şöyle bir geri çekilme yeni alım için de çok iyi olurdu, biliyor musun? Eğer hani şimdi tabii düşünsene yani 4200'e geldiği <clears throat> zaman 150 dolar aşağı gelse almaz mısın?
Pozisyonlanmak için tekrar.
Herkes orada teknik olarak da desteğe gelmiş olacak. Herkes orada alım yapar.
Ekim sonunda benzer bir hareketi görmüştük.
Aynen.
4370'lerden 4350'lerden 4000'e kadar bir sert gevşeme olmuştu.
Evet.
Ama sonra tekrar yine toparladım.
Evet, bak orası da şu bölge işte şurada ciddi bir konsolidasyon olmuştu. Sonra buradan harekete bir başladı. Ondan sonra bir kere daha konsolide olup tekrar yukarı gitmişti. Yine işte gördüğün gibi burada hatta şöyle bir şey çizebilirim bak yeri gelmişken şuradan. Bu şu andakine çok benzer bir şey var burada. Şöyle bak buradan şu üçgeni çizdiğim vakit şöyle. Burada da bir üçgen vardı. Üçgeni yaptı yaptı. En sonunda bir kırdı gitti. Şu anda da burada böyle bir üçgen var. Bu da bullish bir üçgendir aslında bu arada teknikçiler arasında. Yani onu da kırdığı zaman yukarı doğru gidecek gibi gözüküyor. Gümüş tarafında da aynı şekilde. Yalnız gümüş birçok metrikte biraz aşırı alımda. Hani buna ne sebep olur bilmiyorum ama bence gümüşün bir miktar geri gelmesinde hani opsiyon fiyatlamasından hariç olarak bile bir miktar geri gelmesi bir sebepten dolayı bence doğrudur. Çünkü gümüş altına göre daha küçük bir piyasa ve artık orası biraz kalabalık hale gelmiş vaziyette. Yani şimdi afaki söyleyeyim. Hani biz kendi aramızda kime sorsak mutlaka gümüş portföyünde bir miktar vardır. Bu hiçbir şey demek. Bizim çevremiz sonuçta küresel piyasa için bir şey değil ama yabancı şirketlerin, bankaların raporlarında da görüyorum. Gümüş longlar artık kalabalık hale geldi. Bu iş buraya geldiyse bir miktar satış burada gelebilir. Biraz daha hani dikkatli olmak lazım. Eğer pozisyonlar yeteri kadar kârdaysa belki bir miktar kar realize edebilir piyasa. Aşağı geldiğinde yeniden almak için nakit yaratmak amacıyla.
Tekrar almak üzere pozisyon realizasyonu olabilir.
Tabii. Tabii.